Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 22 Eylül 2025. Baktığımız zaman hemen eşleşmelere bakalım. 9.40 eşleşmelerine. DOF RB tavan gözüküyor. Elit tavan, Halkbank tavan, Bakvaş tavan, Datagate tavan, Merko tavan, Ereğli tavan, Fener tavan, Big Chef tavan. Bunun dışında arkadaşlar Marmara Holding de tavana yakın devam ediyor. Ve aşağı baktığımız zaman DESA taban gözüküyor. Quagrain taban gözüküyor. Paseo taban gözüküyor. FM Zip taban, Verus taban, Bilici Yatırım taban, Invest taban, Vertu taban, TM Bol taban, Merit taban, Tektu taban, EAO taban, Kiler Holding taban, Doktor taban arkadaşlar. Tabi bunlar değişebilir. Bakın 9.55'e kadar teorik eşleşmeler değişebilir. Hemen şöyle aşağı doğru kaydırayım hem düşenleri hem yükselenleri. Arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzerine üye olan arkadaşlarımız özel videom vardı. Pazar günü listem vardı. Bu listemi görebilirler. Bunun dışında fırsat hisseleri olabilecek hisseler ve taban taban videolarında izleme şansınız olabilir diyelim. Şöyle aşağı doğru çekelim. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.